Türkiye'de asgari ücret 28.075 TL olarak açıklandı. Antik Mısır'da bir işçi günde yaklaşık 4 somun ekmek, 2 litre bira, soğan ve tahıl alıyordu.
2026 asgari ücret zammı açıklandı. Herkes aynı soruyu soruyor. Yetiyor mu? Kağıt üzerinde bir artış var. Ama markete gidince, kiraya bakınca, faturalar gelince bu zam hayata değil sadece rakamlara dokunuyor. Peki sana garip bir soru soracağım. Ya Antik Mısır'da doğsaydın? Gel seninle küçük bir zaman yolculuğuna çıkalım. Gözlerini kapat. Takvim yok. Takvim dediğin şey henüz icat edilmemiş. Milattan önce 1300'lerde Nil Nehri'nin kıyısında doğdun. Ne banka var, ne kredi kartı, ne de asgari ücret kavramı. Ama çalışman gerekiyor. Çünkü herkes çalışıyor. Büyük ihtimalle piramitlerde ya da tapınak inşaatlarında çalışıyorsun. Ve hayır, köle değilsin. Devlet işçisisin. Memur yani. Ama KPSS de yok. Her gün çalışıyorsun ama karşılığında günlük ekmek alıyor, bira, soğan ve tahıl alıyorsun. Kalacak yerinde var. Yani bugün aç kalır mıyım diye uyanmıyorsun. Evin öyle çok büyük değil ama kira da yok. Dolayısıyla ev sahibi baskısı da yok. Bu ay nasıl ödeyeceğim derdi de yok. Hastalanırsan tedavi ediliyorsun, çalışamayacak durumdaysan destek alıyorsun. Çünkü devlet şunu biliyor. Aç işçi çalışamaz. Günlerden bir gün ücretin gecikiyor ve sen işe gitmiyorsun. Evet, Antik Mısır'da iş bırakıyorsun. Tarih bunu yazmış. Dünyanın ilk grevi. Kimse sana nankör demiyor. Kimse yerine başkasını buluruz demiyor. Çünkü emeğin sistemin temeli. Şimdi yavaşça gözlerini aç. 2026'dasın. Asgari ücretli çalışıyorsun. Maaşın kirayı karşılamıyor. Gıda lüks olmuş, sosyal hayat gereksiz harcama sayılıyor. Hastalanırsan rapor alamıyorsun. İşten çıkarılma korkun var. Yerine bir başkası gelebilir. Ve sana diyorlar ki idare et. Antik Mısır'da çalışan aç kalmazdı. Barınma temel haktı. Emeğin karşılığıysa netti. Bugün çalışmak yetmiyor. Hayatta kalmak başarı sayılıyor. Teknoloji gelişti ama insan emeği küçüldü. Belki de sorun ne kadar zam geldiği değil. Sorun çalışan insana ne kadar değer verildiğidir. 3000 yıl önce bu biliniyordu. Şu ansa bunu tartışıyoruz. Şimdi sana soruyorum. Antik Mısır'da doğmak mı? Bugün asgari ücretle yaşamak mı?